Merhaba arkadaşlar. A yüz bir Market yirmi beş Ekim iki bin yirmi beş Cumartesi indirim kataloğunu incelemeye başlıyorum. Eker ayran bir buçuk litre altmış üç lira. Özsüt Sefer Usta hazır pasta yüz elli gram elli lira. Ülker Sürmix peynirli çilekli sürme otuz sekiz lira. Sek protein kakaolu laktozsuz süt elli lira. Seydoğlu meyve reçeli bir kilogram yetmiş beş lira. Akşeker dana kangal sucuk dört yüz elli gram yüz doksan dokuz lira. Tat kahvaltılık sos üç yüz gram elli lira. Fisko Birlik Nuga fındık kreması üç yüz elli gram yüz lira. Polonez hindi fıstıklı salam ikili paket altmış lira. Pınar Lezzet Keyfi hindi salam dokuz yüz gram yüz lira. Süper Fresh dondurulmuş parmak patates bir kilogram yüz lira. Dondurulmuş California Roll sushi yüz kırk dokuz lira. Lezzete dondurulmuş piliç şinitzel yüz dokuz lira. Ponti dondurulmuş kıymalı patatesli tepsi böreği sekiz yüz gram yüz doksan dokuz lira. Dondurulmuş piliç baget kilogram fiyatı seksen lira. Akasya ithal pilavlık pirinç beş kilogram yüz doksan dokuz lira. Hasata basmati pirinç iki kilogram yüz yetmiş beş lira. Hasata bulgur bir kilogram kırk lira. Doyum organik patlamalık mısır beş yüz gram kırk lira. Yeraltı kaynak tuzu beş yüz gram kırk lira. Oba makarna çeşitleri on sekiz buçuk lira. Bendo Çorum mantı yirmi dokuz lira. Bendo yumurtalı erişte yirmi dokuz lira. Sana lezzetli sofran paket margarin beşli paket seksen beş lira. Orkide mısır özü yağı beş litre üç yüz seksen lira. Knorr gurmet çorba otuz beş lira. Kent Bollinger topping sos elli beş lira. Dardinel ton balığı yüz yirmi beş gram elli beş lira. Dardinel ton balığı yüz altmış gram doksan lira.
Tat salatalık turşusu doksan lira. Tukaş cam bezelye altmış lira. Metro Bar çikolata büyük boy on yedi lira. Ülker çokonat yirmi beş lira. Funzi sık patlat yumuşak şeker on lira. Funzi yumuşak lollipop şekerleme on lira. Kahve Dünyası Beyoğlu bar çikolata otuz dört lira. Akaş kola aromalı patlayan şeker altı buçuk lira. Apart gofret vanilyalı iki yüz gram yirmi üç lira. Invit vişne soslu çikolatalı kek beş lira.